Eğlenceli çocuk videoları için Minik Hanım Hifa kanalına tıklayabilirsiniz.
Heh.
Ama doktor oldu. Evet, ondan
Doktor hanım, doktor hanım.
Efendim.
Maşam hasta oldu. Ona bakar mısınız lütfen?
Bakıyorum. Ben, önce iğne yap.
Hadi. İ iğne yapmadan önce ilk önce muayene etmeniz lazım. Muayene etmeyecek misiniz doktor hanım? Lütfen. Maşa, sakin ol. Lütfen. Hastalanmış Maşa.
Hı, o neydi?
O bir şey değildi. Ateşine bakalım Maşa'nın. Doktor hanım, Maşa'nın neyi var?
Ee, ateşim.
Ateşi mi var?
Evet.
Neden ateşi var?
Oradan soğuk su içmiş.
Soğuk su mu içmiş?
Evet.
Soğuk su içtikten sonra ne yapmış? Terlemiş mi?
Terlemiş.
Hmm.
Öldürmüş, terlemiş.
Öksürmüş. İlaçlarını ver hadi o zaman.
Nerede ilaçları?
İlaçları burada. Orada ilaçları. Hangi iğneden yapacaksınız?
Ee, e,
Ateşini düşürmek için mi?
evet.
Tamam, hadi yapalım.
Yaptım.
İğnemizi yaptın mı?
Yaptım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ah! Ah! Kutu buraya koymadım.